Selam, ben Sena. Merak ettiğim konuları araştırıyorum ve burada paylaşıyorum. Bana destek olmak için hesabımı takip edebilir ve siz de paylaşabilirsiniz. İyi dinlemeler. Bugün Alice isminde ailesini vebadan kaybetmiş bir kızı dinleyeceğiz. Ancak önce biraz hastalığı tanıyalım. Aslında bakarsak bu sadece bir hastalık değil. Toplumları derinden sarsan, insan davranışlarını değiştiren ve hatta tarihin akışını yönlendiren bir felaket. Veba, bin üç yüz kırk yedi bin üç yüz elli bir yılları arasındaki aşırı nüfus artışı ve kıtlık nedeniyle Orta Çağ Avrupa'sında hızla yayılan büyük bir salgın hastalıktır. Orta Çağ şartlarındaki verilere göre veba salgınından tahminen yüz milyon insanın hayatını kaybettiği düşünülmektedir. İnsanları ve diğer tüm memelileri etkileyen veba, Yersinia pestis bakterisini taşıyan kemirgen pirelerin ısırmasıyla bulaşır. Günümüzde en yaygın olarak Afrika, Asya ve Amerika'nın bazı bölgelerinde görülmektedir. Aslında Kara Ölüm ismi insanlara ne olup bittiğini anlatmak için kişileştirilmiş bir isimdi. Genellikle ata binmiş bir iskelet gövdesiyle insanlar hayatlarının baharında elindeki tırpanla öldüren bir ölüm meleği olarak resmedilirdi. Vebaya yakalanan bir insanın görünümü oldukça korkutucuydu. Hastalık genellikle şişmiş ve koyu renkli lenf bezleri, kanlı kusma ve öksürük, morarmış ve çürümüş cilt, yüksek ateş ve halüsinasyonlar, aşırı zayıflama ve çökük yüzle kendini gösterirdi. O kadar çok ölüm ve ceset vardı ki yetkililer onlarla ne yapacaklarını bilmiyordu. Ortaçağ doktorlarının bakteri gibi mikroskopik organizmalar hakkında hiçbir fikri yoktu. Dolayısıyla tedavi konusunda çaresizlerdi. Yalnızca alınabilecek çeşitli önlemler belirlemişlerdi. Aslında bölgeleri karantina altına almak bu önlemlerden biri olabilirdi. Fakat insanlar veba nerede oluştuysa oradan panikle kaçtıkları için hastalığı yaydılar. Kara ölüm tıp literatüründe yeni bir tür ortaya çıkardı. Veba broşürü. Hastalıktan kaçınmak için çeşitli tavsiyeler içeren bu broşürlere göre şu şekilde önlemler alınmalıydı. Yemek ve içmekte aşırılıktan, banyo yapmaktan ve tüm seksüel ilişkilerden kaçınılmalıdır. Çok az sayıda ya da hiç meyve yenmemelidir. Balla yapılmış herhangi bir şeyden ya da bal liköründen kaçınılmalıdır. Soğukta ya da yağmurlu havada şöminede yalnızca hafif ateş yanmalıdır. Sisli ya da rüzgarlı havada evden ayrılınmadan önce güzel kokular solunulmalıdır. Zenginseniz amber, misk, biberiye ve benzerlerini, fakirseniz limon renkli zerdeçal, karanfil, Hindistan cevizi ve benzerlerini koklayın. Amberden ya da diğer kokulardan bir demeti mutlaka elinizde taşıyın. Yatağa gidince pencereleri kapatın, dumanı ve güzel kokusu odayı doldursun diye ardıç dalları yakın. Salgın sıcak havada olursa sıcaktan ziyade daha çok soğuk şeyler ve et yiyin. Yediğiniz miktardan daha fazla sıvı tüketin ve suyla beyaz şarap için. Bol miktarda sirke kullanın. Hava kötüyse ya da sisliyse evden ayrılmadan önce güller, menekşeler, zambaklar, beyaz ya da kırmızı sandal ağacı dalı, misk ya da kafur koklayın.
Özellikle güzel kokular koklamanın vebayı engellemek için önerilen yöntemlerin başında gelmesinin nedenlerinden biri miyazma teorisiydi. Miyazma teorisi, Orta Çağ ve erken modern dönemde hastalıkların yayılma şekliyle ilgili yaygın bir inançtır. Bu teoriye göre hastalıklar kirli hava yani miyazma olarak adlandırılan kötü kokulu, zehirli ve sağlıksız havanın insanlara bulaşmasıyla yayılıyordu. Bunun yanında insanlar hoş kokuların kötü ruhları uzaklaştıracağı ve insanların moralini yükselteceğini düşünüyordu. Veba sırasında şehirlerin çevresi pislik ve hijyen eksikliğiyle dolmuştu. Orta Çağ'da temizlik ve hijyen standartları bugünküne göre çok düşüktü. Çöp ve atıklar genellikle sokaklarda bırakılıyordu. Yağmurla karışan pis su birikintileri hastalıkların yayılmasına zemin hazırlıyordu. Sokaklar çürüyen yiyecekler, hayvan dışkıları ve ölü bedenlerle doluydu. Hastalık sebebiyle ölenler günden güne artıyordu. Ancak insanlar kaybettikleri sevdikleri için üzülürken bir yandan da onlardan bir an önce uzaklaşmak zorundalardı. Çünkü kişi öldüğünde de hastalığın bulaşıcılığı sonlanmıyordu. Bu nedenle çeşitli uygulamalar geliştirilmişti. Örneğin cesetler evlerin kapılarına bırakılmakta ve görevliler tarafından toplanarak büyük yük arabalarına konulup uzağa götürülmekteydi. O dönemde Avrupa'da cesetlerle dolup taşan at arabaları alışılagelmiş görüntülerden birine dönüşmüştür. Hastalığın tavan yaptığı bu süreçte birçok insan hastalık yüzünden afallamıştı. Baba çocuğuna, karı kocasına ve bir kardeş diğerine yasak durumuna gelmişti. Akrabalar da birbirleriyle görüşmedikleri için hiç kimse ölüsünü gömmek için para ya da arkadaş bulamamaktaydı. Bazıları bunun doğaüstü bir olay olduğunu düşünmüş, bin üç yüz kırk beş yılındaki kuyruklu yıldızla bağlantılı olduğunu varsaymıştı. Diğerleri ise günahkarları suçlamıştı. Günahkarlara sokaklarda kendilerini kırbaçlayıp tövbe etmelerini, bu sayede Tanrı'nın bu korkunç cezayı kaldıracağı söyleniyordu. Bir grup insan da bunu uyguluyor ve topluluklar halinde şiddetli bir şekilde kendilerini döverek Tanrı'ya bağlılıklarını ve tövbe ettiklerini göstermeye çalışıyordu. Kimileri vebanın şeytanın açıklanamaz bir hamlesi olduğunu düşünmüş, bazıları da yüzyıllardır süren ön yargılarıyla ezeli düşmanlarını suçlamıştı. Bu durum belirli gruplara yapılan saldırılara, hatta toplu katliamlara sebep olmuş, öyle ki binlerce Yahudi Polonya'ya kaçmıştı. Veba salgını başladığında hastalığın yayılmasından sorumlu tutulan ilk gruplardan biri Yahudi topluluklarıydı. Yahudilerin suyu zehirledikleri veya halkı veba hastalığına bulaştırmak amacıyla kötü niyetli eylemlerde bulundukları gibi temelsiz suçlamalar dilden dile yayılıyordu. Bu suçlamalar özellikle Fransa, Almanya ve İspanya gibi ülkelerde Yahudi toplumlarına karşı büyük bir zulme yol açmıştı. Yahudiler suçsuz olmalarına rağmen kitlesel katliama, sürgünlere ve yerinden edilmelere tabi tutulurken Polonya, Orta Çağ Avrupa'sında Yahudilere karşı en toleranslı ülkelerden biriydi ve kralı Yahudi topluluklarını korumak için bir dizi yasal düzenleme yapmıştı. Veba salgını sosyal hayatı her anlamda etkilerken halk arasına ölüm dansı denilen bir kavramın girmesine de sebep olmuştu. Hastalığın bir belirtisi olarak ortaya çıkan aşırı ateş, hastalarda bazen şiddetli titremelere ya da sarsılmalara neden olmaktaydı ve halk bu titremelere ölüm dansı ismini vermişti.
Veba elbette ki sanatı da etkilemişti. Boccaccio Decameron isimli eserinde Kara Ölüm'ün Floransa'da yayıldığı dönemde geçen bir hikayeyi anlatır. Eserde on genç vebadan kaçmak için şehirden uzak bir köyde bir araya gelir ve birbirlerine çeşitli hikayeler anlatırlar. Bu hikayelerde aşk, aldatma, mizah ve insan doğasının farklı yönleri ele alınır. Veba ise eserin arka planında bulunmakta ve olayların gelişmesine zemin hazırlamaktadır. Veba dönemi Shakespeare'in de kariyerini derinden etkilemiş ve aynı zamanda onun yaratıcı gücünü de pekiştirmiştir. bin beş yüz doksanlar boyunca Londra'daki tiyatrolar veba salgınları nedeniyle sık sık kapanmış, bu durum Shakespeare'in eserlerini sahneye koyma imkanını kısıtlamıştır. Ancak bu dönemde de yazmaya devam eden Shakespeare, veba sonrası yeniden açılan tiyatrolarda eserlerini sahnelemeye başlamıştır. Girdiği tiyatro toplulukları ve kurduğu tiyatro ona büyük bir ün kazandırmış ve eserlerinin geniş kitlelere ulaşmasını sağlamıştır. Shakespeare bu dönemde Hamlet, Macbeth ve Kral Lear gibi unutulmaz oyunlarını yazarak sadece İngiltere'de değil, dünya çapında tiyatro tarihine damgasını vurmuştur. Yıllarca etkisini hissettiren, halkı her anlamda etkileyen veba nasıl bitti? Aslında kara ölüm hiçbir zaman gerçekten sona ermedi. Sadece daha iyi sağlık hizmetleri ve karantina gibi stratejiler sayesinde on beşinci yüzyıldan itibaren birbirini izleyen dalgalar daha az yıkıcı hale geldi. Vebayı yeterince tanıdıysak Alice'in hikayesine dönelim. Ben Alice, yirmi bir yaşındayım. Floransa'da yaşıyorum. Önceden hayata dair umutlarım vardı. Babam gibi zanaatkar olmak, ahşaptan harikalar yaratmak istiyordum. Ama şimdi her şey hastalığın gölgesinde kayboldu. Gözlerimi her açtığımda içime dolan korkuyla yeniden tanışıyorum. Havanın bile hastalık taşıdığını söylüyorlar. İnsan nefes almaktan korkar mı? Ben korkuyorum. Kapıların önüne bırakılan siyah kefenli cesetleri gördükçe umudum azalıyor. Kimse bu hastalığın nereden geldiğini tam olarak bilmiyor. Bazıları Tanrı'nın gazabı diyor, bazıları da zehirli havalardan bahsediyor. Tülbentlerini yüzlerine saranlar var. Gözle görülmeyen bir düşmanla savaşmanın tek yolu bu sanıyorlar. Kimileri kedileri, köpekleri suçluyor. Onları öldürmekle hastalığın son bulacağını sananlar var. Penceremi açmaya korkuyorum.
Gökyüzü her zamankinden daha kötü görünüyor. Yolda gezenler ya hastalığı henüz anlamamış ahmaklar ya da bu korkuyla yaşamaktan sıkılmış kimseler. Aslında bazen keşke onlar kadar cesaretli olsam diyorum. Bir kere daha özgürce sokakta gezebilsem. Tanrı bunca acıyı neden veriyor? Günahtan arındığımızda hastalık da bizi terk eder mi? Ailem. Bugün geçmişteki gibi kalabalık ve neşeli bir gün geçirmeyi hayal ettim. Bir zamanlar üç kişiyle daha paylaştığım bu evde şimdi yalnızdım. Veba önce annemi buldu. Annem yine beni düşündü ve belki de bu yüzden yanına bile yaklaştırmadı. Ama ben günlerce kapısından ayrılmadım. Annem gözlerimin önünde can verdi. Babam bir hafta sonra aniden yere yığıldı. O öldüğünde ablam ve ben birbirimize daha da tutunduk. Ama sonra o da hastalandı. Veba onu da benden alırken ben sadece izleyebildim. Onları kendi ellerimle siyah arabayı bırakmak zorunda kaldım. Camdan baktığımda bedeni delinmiş, siyah lekelerle kaplanmış insanlar görüyorum. Onlara yaklaşmamak en iyisi diyorlar. Çaresizce acı çekmelerine şahit olmak tarif edemeyeceğim kadar zor. Güneş batarken karanlık sadece gökyüzünü değil, ruhumuzu da kaplıyor. Ceset toplayıcılar kapı kapı dolaşıp ölenleri alıyorlar. Siyah arabalar, tahta kasalar dolup taşıyor. Kimileri de hasta olduklarını saklıyor, belki sabaha kadar iyileşeceklerini umuyorlar. Ama iyileşmek dedikleri bir mucize gibi. Hayatta kalmak için her gün maskemi takıyor, bozulmamış gıdalar bulmaya çalışıyorum. Ellerimi sürekli sirkeyle temizliyorum ama ne kadar savaşırsam da, ne kadar kaçarsam da hastalık hep yanımda gibi. Akşamları dışarıda ciddi bir sessizlik var. Bir zamanlar neşeyle dolup taşan pazar meydanları şimdi terk edilmiş gibi görünüyor. Geceleri ise sokaklarda yalnızca ayakta kalmaya çalışanlar var. Yağmacılar, sahte doktorlar, vebadan kurtulduğuna inanıp mucizeler anlatanlar. Ama gerçek mucize sadece hayatta kalabilmek ve sevdiklerimize sarılabilmek. Uyumaya çalışıyorum, dua ediyorum. Ama sabaha çıkacağımı bile bilmiyorum. Hatta belki de bu benim son gecem. Tanrı bizi affetsin.